İnsan ve bir şempanzeyi çiftleştirerek melez bir tür yaratabilir miyiz? Ve daha önemlisi böyle bir türü yaratmalı mıyız? Bazı bilim insanlarına
<laughs> Tipe bak amına koyayım.
göre cevap
Oğlum maymunlar harbiden böyle benziyor ya bize.
evet. Ve işin ilginç tarafı insanze olarak da bilinen bu hibrit tür tarihte çoktan yaratılmış olabilir. Gelin bir bakış atalım.
Ney?
Birinci Dünya Savaşı'ndan kısa bir süre sonra ışık girmeyen bir yeraltı laboratuvarında çalışan İlya Ivanovich Ivanov, insan maymun hibritlerine kafayı takmış ilginç bir bilim insanıydı. Paris'te eğitim aldığı yıllarda öğrendiği ve sonradan Sovyetler Birliği için yaptığı melezleme ve yapay döllenme çalışmaları dünyanın en dirençli atlarının üretilmesini sağlayarak Rus tarımına müthiş bir hız katmıştı. Şimdi atlarda yaptığını insanlarda yapmak istiyordu. İnsan maymun melezlerinin her ikisinden de daha güçlü, daha zeki ve hastalıklara daha dirençli olacağına inanıyordu. Bu süper askerler demekti.
Ne oluyor lan?
Ama böylesi büyük bir proje için Lenin hükümetinden fon alacaksa daha fazlasına ihtiyacı vardı. O da hükümete yaranmak için akıllıca bir sunum geliştirdi. Yeni Sovyet hükümeti o dönem sadece komünizmle karakterize edilmekle kalmıyordu, aynı zamanda ciddi anlamda din düşmanı bir çizgi izliyordu. Bunu fırsat bilen Ivanov, hükümetten fon isterken böylesi bir melez tür yaratmanın insanı tanrı statüsüne çıkaracağını ve kendi evrimine hükmetme imkanı vereceğini söyledi. Ve gerçekten de istediğini aldı.
Baba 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 baba.
İhtiyacı olan kuyruksuz maymunları Afrika'da bulması için kendisine o günün parasıyla on bin dolar ve bir seyahat izni verildi.
Bak bak bak. Ama çok korkutucu değil mi? Düşünsenize, insanla maymun çiftleşiyor ve harbiden üstün bir ırk çıktığını düşünsene öyle. Tür mü denir artık ne denirse.
Şempanzeler
İcat çıkarmayın kardeşim ya.
günümüzde yaşayan tüm canlılar arasında insanlara evrimsel olarak en yakın olan türler.
Harbiden benziyor ya.
Onlarla olan ortak atamız olan Orrorin tugenensis ve Sahelanthropus tchadensis gibi türler günümüzden altı yedi milyon yıl kadar önce yaşadılar. Bu ortak atanın iki ayrı alt popülasyona bölünmesi sonucunda kollardan biri bize geldi, diğeri ise modern şempanzelere gitti. Tabii ki bir Orrorin bir gün durup dururken bir insan veya bir şempanze doğurmadı. Unutmayın, orada altı milyon yıllık bir soy hattından söz ediyoruz ki şempanze tarafında da aynı şey geçerli.
altı milyon.
Mesela bize gelen kolda o altı milyon yılda en az otuz farklı insansı tür evrimleşti. Bunların on dört tanesi ise homo cinsine aitti. Yani
Yani bize ait olan on dört.
bizim gibi insandı. Biz bu insan türlerinden geriye kalan son türüz. Bize gelen kolda göze en çok çarpan şey özellikle de son dört milyon yılda beyin büyüklüğünün müthiş bir hızla artmış olması. Şempanzelere giden koldaki en önemli olaysa günümüzden iki milyon yıl kadar önce Kongo Nehri'nin oluşmasıyla birlikte yeni bir büyük dallanmanın yaşanmasıydı. Bu dallanma sonucunda Kongo Nehri'nin bir tarafında kalan popülasyon Pan troglodytes, yani bugün bildiğimiz şempanzelere, diğer tarafında kalan popülasyonsa Pan paniscus, yani bonobolara evrimleşti.
Aa.
Bunların her ikisi de bize genetik, morfolojik, anatomik ve fizyolojik olarak aşırı yakın türler. Ama bonoboların davranışları nedeniyle bize bir adım daha yakın oldukları düşünülüyor. Şimdi bugünkü konumuz insan şempanze melezleri olduğu için şunu anlamamız gerekiyor. Birbirine yeterince yakın akraba olan türleri birbiriyle çiftleştirirseniz bir ihtimalle verimli döller elde etmeniz mümkün oluyor. Mesela erkek bir deveyle dişi bir guanakoyu, yani vahşi lamayı çiftleştirirseniz o dişi vahşi lama altıda bir ihtimalle gebe kalıyor ve bir yavru üretiyor. Şöyle düşünün.
O yavrusu ne oluyor?
Develerle vahşi lamaların ortak atası yirmi bir milyon yıl önce yaşadılar. Yani bir deveyle bir guanakonun akrabalığı bizimle şempanzelerin akrabalığından daha uzak.
Çok daha uzak değil mi?
Keza okullarda da öğretilen en meşhur örnek olan atlarla eşekleri biliyor olmalısınız. Birbirinden on bir milyon yılla ayrılan bu iki hayvan yüzde yetmişe varan oranlarda çiftleşebiliyor ve katır dediğimiz çoğunlukla kısır olan yavrular üretiyor.
Evet, katırlarda kısır oluyor.
Evet, çoğunlukla okullarda
E o zaman baba maymunla insan da oluyor.
öğretilmeyen veya en azından yanlış öğretilen şey işte bu. Katırların hepsi kısır olmak zorunda değiller. Bugüne kadar gerek birbirleriyle gerekse de at veya eşeklerle çiftleşip verimli yavrular üretebilen onlarca katır tespit edildi.
Bak.
Unutmayın, biyoloji istisnaların bilimi. Yaşam daima bir yolunu buluyor. Benzer şekilde aslanlarla
Şunun ama havalı duruşuna baksana ya.
kaplanlar görece düşük başarı oranlarıyla, keçiler ve koyunlarsa yine yüzde seksenlere varan oranlarda verimli döller verebiliyorlar. Ayrıca melezin cinsiyeti de önemli. Mesela liger veya Türkçe adıyla kaslan olarak bilinen o kaplan aslan melezlerinin erkekleri genellikle kısır oluyor. Ama dişiler bazen aslan veya kaplanlarla çiftleşip yavru verebiliyorlar. Bu erkek kısırlığı ama dişi üretkenliği melezlerin çoğunda görülen ilginç bir durum. Ama özetle okullarda öğretilen iki canlı birbiriyle çiftleşebiliyorsa veya verimli döller verebiliyorsa aynı türdür. Veremiyorsa farklı türlerdir şiarı doğru değil. Bu sadece omurgalı hayvanların küçük bir kısmı ve özel durumlarda geçerli olan aşırı basitleştirilmiş bir tür tanımı. Günümüzde sadece üremeye dayalı bir tür tanımı kullanmıyoruz.
Kapanmadı, deli etti ya. <laughs>
Bir tür tanımı. Günümüzde sadece üremeye dayalı bir tür tanımı kullanmıyoruz.
Evrimsel veya filogenetik tür tanımı diye bir tanım kullanıyoruz ve canlıları artık sadece çiftleşme becerilerine göre değil, başta genomları olmak üzere ekolojileri, morfolojileri, anatomileri, fizyolojileri, davranışları ve
Baksana abi şunun tipe ya.
genel olarak çok daha kapsamlı parametrelere göre sınıflandırıyoruz. Burada bunun tüm detaylarına girmeyeceğim ama işin çiftleşebilirlik açısından özetini istiyorsanız
Evet. Maymunla insanın çiftleşme ihtimali var o zaman benim anladığım.
lisede öğretilenin doğrusu şu: eğer iki canlı birbiriyle çiftleşemeyecek kadar farklılarsa evet, bunlar çok büyük ihtimalle ayrı türlerdir diyebiliriz. Çünkü bu o iki canlı çiftleşemeyecekleri kadar fazla anatomik ve fizyolojik fark biriktirmiş demek. Ama lisede öğretilenin aksine iki canlının birbiriyle çiftleşebiliyor olması onların aynı tür olduğunu kesinlikle göstermiyor.
Evet, bunu anladık buradan.
Mesela bize şempanzelerden çok daha yakın türler yaşadı. Neandertalleri düşünün, Denisova insanlarını düşünün, hatta Homo erectus falan gibi daha antik insan türlerini düşünün. Bunların hepsi bize şempanzelerden kat kat daha yakındı.
Harbi lan Neandertal'le ne olur acaba la? He?
Ama bunlar günümüzde artık var olmadıkları için genelde hep geriye kalan
Şunların tipi bak amına, şunu tokatlayacağım şunlara ya.
en yakın kuzenimiz olan şempanzelere odaklanıyoruz. Yoksa bir Neandertal genetik olarak şempanzelere nazaran bize on kat daha yakın bir türdü. Ama yine de evrimsel olarak apayrı bir insan türüydüler. Biz Homo sapiensiz, onlarsa Homo neanderthalensis diye ayrı bir tür.
Homo Neandertal.
Ve buna rağmen Neandertaller bizlerle başarıyla çiftleştiler ve verimli yavrular ürettiler. Hatta Neandertallerin yok olmasının nedenlerinden biri bizimle sürekli kaynaşmaları yoluyla zaman içinde tamamen bize asimile olmaları olabilir. Bu iki ayrı insan türünün çiftleştiğinden, hatta Anadolu toprakları ve civarında çiftleşmeye başladıklarından eminiz.
Ha.
Çünkü Avrupa ve Batı Asya topraklarında yaşayan insanların
Biz yani baskın geldik.
çoğu gibi muhtemelen siz de şu anda genlerinizde ortalama yüzde dört Neandertal genomu taşıyorsunuz. Her neyse, şempanzeler az önce
Benim dediğim şu an yani. Bugün Neandertal gelecek karşına çiftleşeceksin.
birbiriyle çiftleşebildiğini söylediğim hayvanlardan bize çok daha yakın akrabalar. Üstelik bizim şempanzelerle olan akrabalığımız melezler üretebilen o hayvanların birbiriyle olan akrabalığından çok daha güçlü. Dolayısıyla bizim de verimli döller verebilmemizi bekleyebilirsiniz. Öyleyse bir insanla bir şempanzeyi çiftleştirebilir miyiz?
Ya abi anlattığına göre o zaman bunun bir ihtimali var. Ne kadar bir ihtimal bilmiyorum ama.
Buna kesin bir cevap vermek çok zor. Çoğunlukla bambaşka türlerin birdenbire tekrar çiftleşmesi sonucunda gebelik veya sağlıklı bir doğum olmasını beklemiyoruz. Bunun sebebi birbirinden yeterince ayrılmış olan türlerin sadece fiziksel görünümlerinin değil, aynı zamanda anatomik ve fizyolojik özelliklerinin de oldukça farklılaşması. Yani siz bir şempanzeden tamamen farklı gözüktüğümüzü biliyorsunuz. Ama aramızda artık sadece o anatomik farklılıklar yok. Aynı zamanda üreme davranışlarımız, kromozom sayılarımız ve hatta sperm ve yumurtalarımızın biyokimyasal özellikleri de bambaşka.
Aleykümselam. Said'im hoş geldin.
Dolayısıyla bir insanla şempanzeyi çiftleştirmeye kalktığınızda sperm ve yumurtalar birbirine yapışmayabilirler. Yapışsa da zigot düzgün bölünemeyebilir. Bölünse de embriyo doğana kadar hayatta kalamayabilir. Kalsa da doğan yavru sakat veya hastalıklı olabilir. Öyle olmasa da üreme çağına erişemeyebilir veya erişse bile kısır olabilir. Bunlar evrimsel biyolojide üreme bariyerleri dediğimiz şeyler. Duruma göre bunlar türlerin birbiriyle karışmasına engel oldukları gibi bazı durumlarda yepyeni türlerin evrimleşmesini de sağlayabiliyorlar. Ama bu bir başka videonun konusu. Peki İnsan ve şempanzelerden doğacak olan bir yavru bu sorunların hepsini es geçip başarıyla doğabilir ve üreyebilir mi dersiniz?
<laughs>
Aslında evet, bu ihtimal her zaman var.
Bak.
Tekrar ediyorum, biyoloji istisnaların bilimi. Şu İlya Ivanov'u hatırlıyor musunuz?
Evet hatırlıyoruz.
Onun hikayesi yarım kaldı. Tamamlayayım. Ivanov, Sovyetlerden aldığı parayla Afrika'daki Fransız Ginesine gitti ve oradaki yerli kadınları maymun spermini kullanarak yumurtalarını dölleyeceği deneylere katılmaları için ikna etmeye çalıştı. Bunun başlı başına çılgınca bir talep olması bir yana, Ivanov Batı Afrika yerlilerinin gelenek ve adetlerinden de bir haberdi.
<laughs> Fotoğraf çok iyiymiş.
Bölgede kadınları zorla kaçırıp onlara tecavüz eden maymunlara dair efsanelere inanılıyordu. Bu kadınlar kabilelerince dışlanıyor ve hor görülüyordu ki bu tür toplumlarda ya bir kabilenin üyesisinizdir ya da ölüsünüz.
Allah Allah.
O dönem Batı Afrika'da tek başınıza hayatta kalmanız imkansızdı ki günümüzde buralarda halen böyle yerler var. Dolayısıyla Ivanov onlara kaç para vereceğini söylerse söylesin tek bir kadın bile böylesi bir riske yanaşmadı. Bunun üzerine Ivanov B planına geçti. İnsan erkeklerinin spermini kullanarak dişi maymunların yumurtalarını dölleyecekti.
Maymunlara.
Anonim kalma şartıyla kısır olmadığını ispatlayabilen birçok erkeği buna ikna edebildi. Ivanov bu spermleri kullanarak bulabildiği bütün dişi şempanzeleri yapay olarak dölledi. Tabii bu öyle kolay bir iş değil. Şempanzeleri bulmak gerek.
Erkekler dünden razıdır amına koyayım. Parayı alır fır fır fır.
Yakalamak gerek, beslemek ve korumak gerek. Bunlar aşırı masraflı ve zor işler.
Microwars abone olmuş, hoş geldin.
Buna rağmen Ivanov on üç şempanzeyi insan spermleriyle döllemeyi başardı.
on üç.
Ama aradan aylar geçmesine rağmen şempanzelerden biri bile hamile kalmadı. O noktada Ivanov'un parası da umutları da artık sona yaklaşıyordu. Ola ki geri dönüp de hem emeklerinin hem de Sovyet parasının boşa gittiğini söylerse başına gelecekleri biliyordu. Bu nedenle kötü yola sapmayı seçti. Kadınlara ücretsiz jinekolojik muayene yapacağı telkiniyle
Hayda.
onları rızaları olmadan şempanze spermleriyle dölledi. Neyse ki hiçbir kadın hamile kalmadı ve çok kısa bir süre içinde Fransız otoriteler olan biteni öğrendiler ve Ivanov'u sınır dışı ettiler. Ama Ivanov bu noktada bile yılmadı ve Sovyetler Birliği'ne göndertmeyi başardığı yirmi şempanzeden zorlu yolculuğu atlatarak laboratuvarına kadar ulaşabilen dört tanesiyle deneylere Sovyetler Birliği'nde devam etti.
Adama bak amına koyayım.
Sonradan bazı orangutanlarla da çalışma fırsatı buldu. Ama ne kadar uğraştıysa da hiçbir Rus kadını deneylerine denek olmaya ikna edemedi.
Kim eder abi bunu? Çok zor buna denek bulmak ya.
Yine de Ivanov erişebildiği her yerden ilanlar vermeye devam etti ve sonunda bir kişiden olumlu cevap almayı başardı. Araştırma notlarında sadece G harfiyle kodlanan bu denek, Ivanov'a yazdığı kabul mektubunda özel hayatının berbat gittiğini ve yaşamak için hiçbir nedeninin kalmadığını, dolayısıyla bilime katkı sağlayabilecekse yaptığı son şeyin bu olmasını istediğini yazıyordu. Mektubunda G, Ivanov'un kendisini denek olarak kabul etmesi için ona adeta yalvarıyordu. Normalde bu çalışma etik bir kuruldan geçecek olsa böylesi bir deneye zaten izin vermezlerdi de, verilecek olsa da böylesi dengesiz bir psikolojiye sahip birinin denek olması kabul edilemez olurdu.
Yine izin verilmezdi.
Ivanov içinse etiği düşünecek vakit kalmamıştı. Kadını hemen laboratuvarına çağırdı ve sonraki haftalarda onu tekrar tekrar erkek şempanzelerle dölledi. Ama olmuyordu. Kadın asla gebe kalmadı. Ivanov ve çalışmaları hem ülke içinde hem de uluslararası bilim camiasında giderek alay konusu haline geliyordu. Bu durum nihayet Sovyet hükümetinde dikkatini çekmeye başladı ve Ivanov bin dokuz yüz otuz yılında Kazakistan'a sürgüne gönderildi.
Adamı göndermişler.
Buradaki Zooteknik Enstitüsü'nde çalışırken geçirdiği bir inme nedeniyle ise bin dokuz yüz otuz iki yılında hayatını kaybetti. Tabii ki Sovyetler Birliği insan maymun hibritlerinin denendiği tek ülke değildi. Amerika'da da bu deneylerin yapıldığı düşünülüyor ama etik kaygılar nedeniyle bunlar çok daha gizli bir şekilde yürütüldü. Dolayısıyla elimizdeki kanıtlar da maalesef resmi kanıtlara değil, sadece anekdotal anlatılara dayanıyor. Mesela Albany Üniversitesi evrimsel biyologlarından olan ve hayvan zekası ile ilgili videoda anlattığım o öz farkındalık kavramını geliştiren Doktor Gordon Gallup, lisansüstü öğrencisi olduğu zamanlarda tanıştığı bir akademisyenin laboratuvar şartlarında şempanze ve insanların gametlerinin birleştirilmeye çalışıldığını kendisine anlattığını söylüyor. Ama bu tabii ki sadece bir anekdottan ibaret. Bilimsel hiçbir geçerliliği yok.
Belki de gizlice yapılıyordur yani, vardır, haberimiz yok oğlum. Bilemeyiz ki, belki şu an bir yerde büyüyor. beş yaşında falan.
Bu konulardaki en çılgın iddialardan biri ise Kongo'dan Amerika'ya getirilen Oliver isimli bir şempanze. bin dokuz yüz yetmişlerde yaşamış olan Oliver'ın insana benzer suratı ve dik yürümeyi tercih etmesi gibi tuhaf davranışları insana benzer suratı ve dik yürümeyi tercih etmesi gibi tuhaf davranışları nedeniyle mutant bir insan, insanla şempanze arasındaki kayıp halka ve hatta bir insan şempanze melezi olduğu bile iddia edilmişti.
<laughs> Şu yürüyüşe baksana oğlum.
Hatta bazıları Oliver'ın kırk yedi kromozomlu olduğunu ve bunun onun bir insanze olduğunu ispatladığını bile ileri sürmüştü. Sorun şu ki bunların hiçbiri doğru değil, bunu biliyoruz. bin dokuz yüz doksan altı yılında Chicago Üniversitesi'nin
Oğlum salak salak örnekler vermeyin, gerizekalı mısınız ya? Allah Allah.
yaptığı bir çalışma Oliver'ın da diğer tüm şempanzeler gibi kırk sekiz kromozomlu olduğunu gösterdi. Ayrıca Oliver üzerinde yapılan anatomik bir inceleme
Hollywood gülüşü var abi. <laughs>
insansıymış gibi gözükmesine neden olan kafatası morfolojisinin, kulak şeklinin, çillerinin ve kelliğinin şempanzelerde görülen çeşitliliğin sınırlarının içinde kaldığını gösterdi. Yani Oliver normal bir şempanzeydi. Tabii bu kadarcık bir çeşitliliğin bile o bireyin bir şempanze insan melezi olduğunun iddia edilmesine sebep olacak kadar bize benzer kılması epey düşündürücü bir detay. Ama sonuç olarak Oliver sadece insana fazlasıyla benzeyen bir şempanzeden ibaretti.
Şempanzeydi.
Bu araştırmaların yapıldığı bir diğer yerde Çin. İlk olarak bin dokuz yüz altmış yedi senesinde Shenyang'daki bir laboratuvarda dişi bir şempanze insan spermleriyle döllendi. İddiaya göre deney sırasında bir şempanze gerçekten de hamile kaldı. Ama tam da üç aylık hamileyken Çin'de kültür devrimi yaşandı ve bu nedenle deneyler yarım kaldı. Bu sırada güya bir insan bebeğine hamile olan şempanze de bakımsızlıktan öldü.
Semih, Sibo'ya hoş geldiniz.
Bu ne kadar doğru bilmek mümkün değil ama bin dokuz yüz seksenlerde bu deneylere geri dönülmeye
Bir de şu an Çin'de benim bildiğim şey muhabbeti var. Çin'de mi Japonya'da mı, neredeydi? Çin'de herhalde. Çin'de şu an şey var ya. Ee, bayağı bildiğin küvöz mü deniyor ona? Küvöz mü küvez mi ne? Onlar da bayağı bildiğin e, yapay dölleme yapıyorlar. Sen çocuğunun her şeyini falan seçiyormuşsun. Her şeyine kadar seçiyormuşsun ama.
Bildiğin çar yaratıyorsun. Çok ilginç lan. Evet, göz rengine kadar, her şeyine kadar. Zeka seviyesine kadar falan yapılıyormuş hatta, öyle diyorlardı.
Çalışıldığında hiçbir başarı elde edilemeyerek deneyler askıya alındı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Amerika'da yapılan bir çalışmada ise direkt olarak bir insan yaratmaktansa insan spermiyle diğer maymunların yumurtalarının birbiriyle ne düzeyde uyumlu olduğu araştırıldı. Sonuçta düşünecek olursanız buraya kadar konuştuğumuz araştırmaların başarısını ve gelecekte de bu yönde çalışmalar yapılacaksa onların başarılı olup olmayacağını belirleyecek ana faktör bu. Bu çalışmada ilginç bir şekilde insan spermlerinin goril yumurtalarına insan yumurtalarına yapışabildikleri kadar iyi yapışabildiği görüldü. Ama nedense goril spermi insan yumurtasına yapışamıyordu. Sonradan Cornell Üniversitesi'nden Doktor Michael J.
Ha.
Bedford tarafından yapılan bir diğer çalışmada insan sperminin hem in vivo olarak yani vücudun içinde hem de in vitro olarak yani deney tübünde gibon yumurtalarına başarıyla yapışabildiği tespit edildi. Ki gibonlar yine bizim gibi hominoidea yani kuyruksuz maymunlar süper ailesinde olan ama insan, şempanze, goril ve orangutanların aksine aşağı kuyruksuz maymun olarak bilinen daha küçük primatlar ve bu saydıklarımdan sonra bize en yakın akraba olan maymun türü de gibonlar.
<laughs> Tipe bak oğlum ya.
Öte yandan aynı çalışmada babunlar veya rezus maymunları gibi diğer primatlar da aynı sonucu elde edemediler. Tabii ki sperm ve yumurta
Oğlum şu chatte saçma sapan ne atıp duruyorsunuz siz ya arkadaşlar? Alo.
olması sağlıklı bir zigot üretmek ile aynı anlama gelmiyor. Ama bu yine de önemli bir adımdı. Yıllar geçtikçe etik kurulların yaygınlaşması bu tür araştırmaları büyük oranda durdurdu veya en azından dikkate değer miktarda kısıtladı. Özellikle de artık şempanze, goril veya orangutanlar gibi büyük kuyruksuz maymunlar dediğimiz hayvanlarla bu tür deneyler yapmak neredeyse tamamen yasak. Günümüzde bu tür bir araştırma yapacaksanız bile ya daha uzak primat kuzenlerimizle yapmanız gerekiyor ya da ürettiğiniz embriyoların ana rahminde iki üç haftadan daha uzun süre gelişmesine izin vermemeniz gerekiyor. Bu sınırın çekilme nedeni o haftalardan sonra artık embriyoda sinir sistemi ve diğer organların gelişmeye başlıyor olması. Mesela Amerika'da yapıldığını bildiğimiz bir diğer çalışmada direkt bir melez yaratmak yerine vücudunun bir kısmı insan, diğer kısmı maymun olan bir kimera yaratıldı. Melezlerin aksine yeterince yakın akraba maymunların insanlarla kimeraları yaratılacak olursa bunların doğması ve hayatta kalması mümkün olabilir. Ama şu anda bu yönde çok ciddi bir etik gerekçe bulunmadığından bu çalışmalara da pek fazla devam edilemiyor. Daha ziyade bu konunun doku ve organ mühendisliği tarafına odaklanılıyor.
Tipe bak oğlum.
Yani belki bu kimeralar kullanılarak insanlara transfer edilebilecek bazı organlar yetiştirilebilir. Ama bu tür çalışmaların da daha çok başındayız. Anlayacağınız elimizde insan şempanze melezleriyle ilgili çok kısıtlı sayıda araştırma var. Dolayısıyla başta sorduğumuz soruyu nihai olarak cevaplamamız halen çok zor. Size farklı türleri başarıyla çiftleştirmenin neden bu kadar zor olduğunu ve bunun neden önemli olduğunu ilerleyen bir videoda daha detaylıca anlatacağım. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Ayrıca tabii bu konu oldukça tabu bir konu olduğu için de bu alanda artık pek fazla araştırma yürütülmüyor. Ama iyi bildiğimiz bir şey var. Size daha önceden anlattığım CRISPR gibi genetik yöntemlerle genlere daha da iyi bir şekilde hükmetmeyi başarırsak türler arası üreme bariyerlerini ortadan kaldıracak bazı düzenlemeler yapabilir ve doğada belki de hiçbir zaman mümkün olmayacak yepyeni melezlerin önünü açabiliriz. O noktada soru bir anda boyut değiştirecek. Yapabiliriz ama yapmalı mıyız? Ne dersiniz? İnsanla bir başka türün melezi olan bir canlıyı yaratmak hayata bakış açımızda nasıl bir değişim yaratırdı? Ya da herhangi bir değişim yaratır mıydı? Yoksa sizce bunlar işe yaramaz uğraşlar mı?
Bence vallahi her şey olabilir baba. Yani belki de baskın çıkacaklar bir yerden sonra, anladın mı? Bilemeyiz ki.
Yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tehlikeli. Yalnız çok güzel videoymuş. Son böyle bir dakika bir dikkatim dağıldı ama. Allah değişik. Değişik yine değişik. Bir dakika. Hemen bir şeye bakacağım.